Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, oyun denemelerin e, üçüncü bölümünü şey çekiyoruz. E, bugün size Clash of Clans e, oyununu tanıtacağım. Bunun Minecraft'ta map'i var. Minecraft'ta map'i de var bunun. Ses çok fazla geliyor. Oyunu daha önce de oynamıştım. E, sıkılmıştım, silmiştim. E, tekrar oynuyorum. Çok saçma geldi. Ama bayağı bir zaman oldu tabii. Oyunu bırakalı. Adamları şey... Aa, hadi yükleneceksin, yüklen la. Ee, arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. İndirme linki açıklamalar kısmında mevcuttur. Ne? Şuradan... Tamam. Hoş geldiniz. Hepsini dört gözle bekliyorduk. Bu yeni köyün çok sevimli değil mi? Burada hayat harika olurdu ancak. Ha ha ha, bu da ne? Bir sefil bir insan daha. Uuu, çok komik. <laughs> Olamaz, goblin sürüsü, çabuk köyü savunmak için bir top hazırlayalım. Yok abi, ben bunu bekleyeceğim. Onun için dört yüz doksan dokuza iniyorum. Cimrilik etmenin zaman değil. Al bitti işte. Bana ne, cimri istiyorum ben. Bu arada cimri olduk. La hadi la. La hadi. <laughs> Dandik ezik. <laughs> Of, benim ucuz atla. Bunu ucuz atlattık. Teşekkürler şef. Köy bir çay, çayır hattı. Aa şey, bir şeyler geldi. Çayır hattının üzerine inşa ettik. Bu kadarını toplama. Kendi kendine onarılacak. Tamam. Fil dişi kulede büyücüler bize yardıma geldiler. Vay, fil dişili misiniz? Haydi goblin kampını yok edelim. Bunlar acaba ne işe yarıyor? La biliyoruz la. Ha. Şimdi orada şey varsa şöyle yap. Siz de oradan onu alırsınız. Bir tanesi kalsın.
Aldık. Ha, bir tane şey kaldı. Var. Vavi işte. Tamam. Dükkana gel. İnşaatçı kulübesi yok. İksir birliklerini ekmek için birçok yapıyı inşaat etmek için gereklidir. İkisi pompalı vaytenem. Aa, bu ne ya? Of. Yok ya. Gibi ben size şey veririm, şey veririm ben size. Aa, bekle daha iyidir. on saniye için bir şey mi vereceğiz? Onun adını bilmiyorum. Zümrüt olabilir. Toplayıcı yalnızca az bir miktar iksir depolayabilir. Bu arada içeriden ses geliyor. Stok inşaatı bir depo inşaat edelim. Ne iş? Lan bir susun ha. Yok la, bana ne, ben cimriyim oğlum. on saniye için biz zümrüt mü vereceğiz? Altın rezervini saklamak için de güvenli bir yer gerekiyor. Hep birliklerimizden. Yok. Hayır, veremem, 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 veremem. Şunu aklına sok. Size şey vereceğim. Altın biz gol altın yeriz. Şimdi şu gobline saçma. <laughs> Daha bir bitmedi. Ha. Acele ediyorlar. Birlik eğit. Gel. Gel. Haydi şimdi yeşil popollar çek. Neylere? Yeşil popollara. Haydi şimdi yeşil popolara tekme tekmeye basalım. Hepinizi koymam. Durun siz girin daha. Siz girin. Hmm. Saldıracak şuradaki kişilere. Be, altı tane koydu. iki, üç. Sana yardım. Tamam. Fazla bile koyduk. Haydi. Gitti.
beş yüz altın, beş yüz üç içecek mi ne oluyor? Oluyor, ondan kazandık. Şahane bir savaşta bu tarihimizi nasıl bilineceksin? Adım iyi bir ad seç. Kanalımızın ismi Elektrikli. İnşallah sığar. Elektrikli. O zaman diğeri seksen dokuz olacak. seksen dokuz ne? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Goblinlerden aldığımız altınla şimdi belediye binamızı yükseltebiliriz. Kaç saniyesi vardı onun? Onsa küfür edeceğim. İyi işte belediye sen şimdi yirmi bir eşyalar edebilirsin. Aha. Aa, benim son numaram altmış altı. Daha büyük kasalar. Daha büyük kasalar ne? Şirketin ne yaptığını biliyorsun çünkü sana güveniyor. Güven. Nasıl yükselteceğiz? Kaynak. Hmm. Hmm. Altın. Maden. Wow. Hazineden mi yükselteceğiz? Altın deposunu doldur var. Hmm. Ordu kampı. Şimdi hangi boku yiyeceğiz? yirmi yedi yazıyor. yirmi altısı buradanmış. Gel sen. Okçu kulesi benim gördüğüme göre hiçbir işe yaramaz. Hiç. La bir susun. Ha. Of ya. Of. Sıkıldım arkadaşlar. Of la bir gülmeyin la bir susun. İki dakika bir geliyorum arkadaşlar. Tamam geldim arkadaşlar. Ee, tamam. Çok bir şey yaptım. Çok çok. Ha. Tamam. On bin istiyor. La havle ve la kuvvete billahil azim. Bana, bana küfür et. Küfür ettim. Çok ağlayayım. Aha seviye geçtik. Dandik ezikiz. Arkadaşlar e, özür dilerim. E, ses geliyor.
Hayır hiç. La havle ya. Ya bir kere de sus. Be. A, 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 O, A. Tamam. Haydi oğlum. Dersin. La havle. Bugün de ne çok la havle dedim ya. Ama iki saattir bağırıyorlar. Arkadaşlar onun için yükselt. Hadi la olsun. Verilmiyor ama. Bir şey oldu orada. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Ya, neyse bu kadar tanıtım yeter. Oha yirmi bin istiyor. Evet arkadaşlar, Clash of Clans'ta bu şekilde bir oyun. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ha?